En azından böyle şeyler için bizi mutlu ediyorlar. Teşekkür ederim.
Çocuğumu getirdim, gayet eğlendi.
Güzel bir etkinlik Beypazarı için. Yani iyi eğlenceler diliyorum herkese.
Mansur Yavaş'a teşekkür ediyorum. Yaptığı eğlenceden dolayı bütün halk memnun.
Bir gönüle aşk girince heyecan,
Buradan Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ve Sayın Başkanımız Mansur Yavaş sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Çünkü o kültür sanata çok kıymet veren bir insan.
heyecan. Bir de hasretlik olunca yanmış tutuşmuş benzer heyecan, heyecan.